El bize ne karışır, seven küser barışır. El bize ne karışır, seven küser barışır. Biraz çapkınım ama yar buna da alışır. Yar buna da alışır. Biraz çapkınım ama yar buna da alışır. Yar buna da alışır. Can çıkmadan huy çıkmaz, deli gönül yorulmaz. İnsan yaşlanır ama aşkın yaşı sorulmaz. Nurşani kırk yaşında, kar beyazlar başında. Nurşani kırk yaşında, kar beyazlar başında. Oğluna doyamamış, yazın mezar taşına, yazın mezar taşına. Ozana doyamamış, yazın mezar taşına, yazın mezar taşına. Can çıkmadan huy çıkmaz, deli gönül yorulmaz. İnsan yaşlanır ama aşkın yaşı sorulmaz. Engin kardeş neredesin? Yüreğimde közdesin. Engin kardeş neredesin? Yüreğimde közdesin. Unutur muyuz seni? Her gün türkülerdesin, her gün şarkılardasın. Unutur muyuz seni? Her gün kalbimizdesin, her gün türkülerdesin. Can çıkmadan huy çıkmaz, deli gönül yorulmaz. İnsan yaşlanır ama aşkın yaşı sorulmaz. Karaca kırk yaşında, kar beyazlar başında. Karaca kırk yaşında, kar beyazlar başında. Sevdiğini alamamış, yazın mezar taşına, yazın mezar taşıma. Sevdiğini alamamış, yazın mezar taşıma, yazın mezar taşıma. Can çıkmadan huy çıkmaz, deli gönül yorulmaz. İnsan yaşlanır ama aşkın yaşı sorulmaz.